Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle tekrar karşınızdayız. Afganistanlı milletvekili Yoldaş'tan çağrı. Türkiye'nin ülkemizde söz hakkı olsun. Değerli izleyenler, Türkiye mezunu Afganistan Tahar Vilayeti Milletvekili Hamiduddin Yoldaş, Afganistan halkının ülkesindeki kaosun sürdürülmesinin sebebi olarak ABD'yi sorumlu tuttuğunu belirterek, eğer Afgan hükümetine ve Taliban'a özgür irade verilirse uzlaşma mümkün. Kendi iradesiyle hareket ettiklerinde ya da her ikisinin üzerindeki güç isterse bu mümkün dedi. Yoldaş, Afgan hükümeti ve Taliban arasında yürütülen barış görüşmelerinin geleceği, ülkesi ve Türkiye arasındaki ilişkilerle ABD'nin Afganistan siyasetindeki rolüne ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Afganistan Meclisi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki ilişkilerin hangi düzeyde olduğunu ve Türkiye'nin tecrübesinden yararlanıp yararlanmadığı sorusu üzerine Yoldaş, maalesef geçtiğimiz 1,5 yıllık sürede herhangi bir faaliyet gözlemleyemedim. Belki de bu iki tarafın biraz eksikliği veya işi çok fazla üstlenmediğindendir ifadelerini kullandı. Türkiye-Afganistan arasındaki ilişkiler çok eskiye dayanıyor. Türkiye daima Afganistan'ın yanındaydı. Afganistan'da en fazla yardım kuruluşu bulunduran ülke Türkiye diyen Yoldaş, Türkiye'nin yaptığı yardımlarla Afgan halkının yaralarını sarmaya çalıştığını dile getirdi. Yoldaş, Türkiye'nin Afganistan'da daha aktif olmasını ve söz hakkı olmasını, olaylarla daha yakından ilgilenmesi, hatta yön vermesi gerektiğini düşünüyoruz diye konuştu. Ülkesi ve Türkiye arasındaki siyasi, ticari ve kültürel konular başta olmak üzere birçok alanda işbirliği olduğunu dile getiren Yoldaş, Türkiye'nin Afganistan'ın siyasetine de dahil olarak katkıda bulunabileceğini söyledi.